Selam gençler. Bugün sizinle birlikte mevsimler ve iklim ünitesi ile ilgili çok güzel bir soru çözeceğiz. LGS'de +1 net diyoruz. Hadi gelin sorumuza bakalım. Aşağıda dünya modeli üzerinde gösterilen KLM şehirlerinin öğle vakti aynı saatte özdeş cisimlerin gölge boylarını gösteren grafik verilmiştir diyor. Şimdi gençler, öğle vakti demiş ya, öğlen 12 saat vurgusu yapıyorsa eğer burada bizim karşımıza dönence vurgusu yapıyor olabilir diyoruz. Aman dikkat. Şimdi yengeç dönencesine öğle vakti hangi tarihte dik açıyla gelirdi arkadaşlar? 21 Haziran'da. Peki Oğlak dönencesine ne zaman gelirdi? 21 Aralık tarihinde öğle vakti arkadaşlar gölge boyu dik bir şekilde gelirdi. Ve ekvatora ise 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde dik olarak geliyordu. Grafiklerimizi incelediğimizde 21 Haziran'da L noktasında gölge boyunu 0 göstermiş. Demek ki arkadaşlar burası yengeç dönencesini gösteriyor bize. 21 Aralık tarihinde ise M noktasında gölge boyunu 0 göstermiş. Demek ki bu bizim için nedir? Oğlak dönencesinin göstergesidir. Verilenlere bakılarak çıkarımlarından hangileri yapılabilir demiş. 21 Haziran tarihinde güneş ışınları dik geldiği yerde gölge boyu 0 olur. Güneş ışınları arkadaşlar bir noktayı dik açılarla düşüyorsa orada gölge boyu 0 olur. Birim yüzeye aktarılan enerji miktarı çok çok yüksek olur. Yıl boyunca bir bölgeye düşen güneş ışınlarının geliş açısında değişme olabilir demiş. Tabii ki de arkadaşlar zaten yıl boyunca bu gelen güneş ışınlarının değişmesi sonucunda farklı mevsimleri yaşıyoruz biz. Farklı gölge boyları görüyoruz. Birim yüzeye aktarılan enerjiler de değişiyor. 21 Haziran'dan 21 Aralık tarihine gelene kadar Oğlak dönencesindeki bir cismin gölge boyu artar demiş. Hayır arkadaşlar, 21 Aralık tarihinde Güney Yarımküre'de hangi mevsim yaşanacak? Yaz mevsimi. Yaz mevsiminin yaşanmasına doğru giderken de güneş ışınlarının açısında gençler dikleşmeler söz konusu olacak. Güneş ışınlarının da dikleşme olması gölge boyunu azaltacak bir etki yaratır bizlere. Cevabımız B seçeneği olarak karşımıza geliyor. LGS'de +1 neti kaptınız.